Arkadaşlar bugün nereye geldik?
Ben ciğerciyim ya. Ciğer, ciğer hastayım.
Bugün yine ben Adana yemeğe geldim. Nereye geldik baba? Gıda çarşısında bir Adanacı var değil mi?
Ahmet Usta.
Ahmet Usta'ya gelmişiz.
Urfa. Urfalı burası.
Urfa.
Ciğerci ciğerci.
Oo.
Hadi bakalım.
Çok acı yalnız o. Allah vermesin. O mutfak ucundan bak.
İşte baksın ayarlasın kendine göre. Onu en son başta yemeğini bir atıştır bakalım. Önünde bak lavaşın. Hadi bakalım.
Lavaşı ben orada.
Dokunur midene. Midene dokunur çünkü anneciğim.
Evet. Senin dediğin de doğru ama işte acıyı seviyorum. Acılı Adana yiyorum, yanında da acı biber.
Lan sinek. Lan sinek. Van'da askerdeyken gidiyordum böyle. Ciğerciye.
Var mıydı ki orada?
Sabah diyor sabah.
Baba, sen bunu ısırırsan ne olursun? Ee,
Götümden ateş ediyorum.
Çok acı ama. Gerek yok ona.
Niye? Abi tatsın. Acı, acıysa bıraksın.
yani. Şimdi koy şuraya, tam ayarlayayım. Ortaya çek lavaşı. Ortadan sardım yani.
Ciğer aldın mı?
Şimdi acı mı değil mi diye bir tadım yapıyorum. Küçük küçük bir tanesi biter. Bak.
Önemli değil, bitmese de olur. Ben farkında.
Seviyorum abi ben yani. Benim kafamda değilsin ben.
Sen biliyorsun nasıl istiyorsun.
Şimdi şöyle Adana'mıza kamyon evine sinek geçtim ha.
Yani şu Adana beni... Adana ne oluyor?
Şuna sarsın.
Adana şey.
Adana'ya özgü bir kebap.
Ama şu an yani tam Adana'lıyım.
Hazırlayacağım ben sana.
Erkan şöyle gider mısın?
Şöyle bir şey, biber tatlı. Şansıma tatlı çıktı. Bu arada şalgamın tadı harbi efsane yani, efso.
Ver bakayım, ben de bakayım.
Şalgamdan. Bana bana harbi efso geldi bu. Bir de hani şişesi de sevdiğim tarz böyle. Biber nasıl geldi biliyor musun? Sumak. İçinde sumak var bildiğin. Poşetin içinde üç tane tipi birer şeye benziyor yani. Abi tadı güzel, kesinlikle gelin. Ee, yine söyleyeyim, adı neresiydi?
Ezene kızım. Bir yerlerden yok.
Arkadaşlar Gıda Çarşısı'nı kimler biliyor?
Tuz. Burası.
İzmir'deki Gıda Çarşısı. İzmir Bornova. Oraya gelin. O girişte zaten göreceğiniz.
Oturacak mısın?
Konum, konumla da gidebilirsiniz.
Afiyet olsun.
Kaman çekim yapıyor mu lan? Yapıyormuş, tamam. Bazen çekim kesilebilir. Çünkü ee, telefon artık almıyor çekim ya.
Şimdi ben şunu ben alayım. Sen bak.
Sıyır o salatayı.
Yok. Annem diyor mangalı ne gerek yok diyor uğraşır. Ben zaten diyor çok yemiyorum.
Daha devam ediyor mu lan?
Artı kavurmalı pilav gelmiş diyor.
Oo bravo, bak bugün yerindesin kamera.
Hı.
Bir dünya diyor kim yiyecek onu? Biz yarın beraber yeriz diye diyor şey yaptım. Bilmiyorum ben Kadir'le konuştum. Gelince konuşuruz dedim.
Kimden gelmiş?
Hayvan kesmiş şey. Babamın patronu yok mu Bahadır? Bugün işte. Bugün eve getirmiş.
Lotocu.
Hı. Babam gitmiş almış işte.
Orada nereye girse bıçak kesiyorlar. <laughs> Yemekli bir şey.
Yani. Bir de iki oldu şimdi. Tabii ya. Bir de iki oldu.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ve görüşürüz.